Aleykümselam. Arkadaşlar temin canlı yayın yaparken canlı yayın otomatik kayboldu gitti. <laughs> Nereye gitti bilmiyorum. Kendi kendine attı. Yayını attı. <clears throat> Kusura bakmayın, temin canlı yayın kendi kendine attı arkadaşlar. Nasıl oldu ben de anlamadım valla. Şimdi arkadaşlar Ege Profil toplamaya başlayın. Bu yılın Ocak ayında Ege Profil bu yılın Ocak ayında bedelsiz bölündü. Bölünme fiyatı 25,5 TL idi. Şu anda 25.40'larda falan arkadaşlar. Ege Profili toplayın bakın. Yakında bu ay sonundan itibaren yavaş yavaş kağıt yukarıya doğru uçmaya başlar. Bunu söyleyeyim. Toplayın. <clears throat> Agro'da ben de anlamadım Sebastian ne oldu. Ama toparlar, sıkıntı yok. Şimdi bu şeyde katıl üyeliğine bir tane hisse senedi paylaştım. Dedim onu şimdi açsam belki gelemeyeceksiniz. Şimdi oradaki hisse senedi size söylüyorum arkadaşlar. Bir tane hisse senedi paylaştım size işte söylüyorum. Bu hisse senedi minimum 4 kat yükselecek hisse senedi. Allah nasip ederse. Lot sayısı çok az arkadaşlar. 7 milyon lotu var. Pomel devam orta vade hissesi. Bu şimdi vereceğim hisse senedinin 7 milyon lotu var arkadaşlar. Lotları topluyorlar. Bir kısmını toplu. <clears throat> Ve bilançosu, cirosu düzgün arkadaşlar. Hayır değil. Pomel orta vadesi canım kardeşim devam. Ve şimdi bu hisse senedini söylüyorum arkadaşlar. Bu hisse senedini alırken 7 milyon lotu var arkadaşlar sadece. Fiyatı da ucuz. Tavan fiyatı alış yazıyorsunuz. Nereden eşleşirse oradan veriyor. Kalan para hesaplarınıza iade oluyor arkadaşlar. Alacağınız hisse senedi ATSYH. ATSYH. ATSY şirketi arkadaşlar. Bu videonun ATSY, evet Zafer Bey yazdı. Ben bunu aşağıya sabitleyeyim arkadaşlar. Mesajı sabitle.
<clears throat> Arkadaşlar hisse senedini aşağıya sabitledim. Tavan fiyatı alış yazıyorsunuz. Nereden eşleşiyorsa oradan veriyor. Kalan para hesaplarınıza iade oluyor arkadaşlar. Tavan alış fiyatımız 81.95. Bu fiyata alış yazacaksınız. 500 bin, 600 bin, 1 milyon TL'ye kadar alış yazabilirsiniz. Problem yok, sıkıntı yok. Allah'ın izniyle inşallah güzel kazandıracak. En az minimum 4 kat yükselecek bu hisse senedi. Allah nasip ederse. Eğer ki 18, 17.55'te hesaplarınıza geçer arkadaşlar işte. 17.55'te geçmese 18.05'te geçer. Eğer ki tavan olduğu gelmediyse arkadaşlar gece 12'den sonra ertesi günün tavan fiyatına alış yazabilirsiniz. Hisse senedi şu anda daha bedava arkadaşlar, haberiniz olsun. Alt pazar hissesi niye bolsun canım sen de hayır bir şey. Gel sana tatlı söyleyeyim. Moralin düzelir. Borleas'ın buradan artık dönmesini bekliyorum. Oylum oylum fidan boylum. Oyluma daha vakit var arkadaşlar. Daha haber vermedim. <clears throat> Evren hissesinde şey ne kadar? Evren son fiyat. Pasta yemek isteyen gelsin arkadaşlar. Azroş iyi misin sen?
Man kommt auch nicht los.
Lan bu çoluk çocuk nereden geliyor arkadaşlar ya? Link bilgisayar kardeşim inşallah toparlamasını bekliyorum. Arkadaşlar Link bilgisayarın, Borleas'ın, Agrot'un, Esen'in toparlamasını bekliyorum. <clears throat> Allah nasip ederse. Bulks'ta temkinli yaklaşın arkadaşlar. Bulks'u çarpabilirler daha. Evet arkadaşlar, alacağınız hisse senedi tavan serisi başlayacak hisse senedi ATSYH aşağıya sabitledim. Zafer Bey yazdı, aşağıya sabitledim arkadaşlar. 500-600 bin liraya kadar, 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz. Alışlarınızı tavan fiyatı yazacaksınız arkadaşlar. 81.95 TL fiyata. Nereden eşleşirse oradan gelir. Kalan para hesaplarınıza iade olur arkadaşlar.
17.55'te <clears throat> belli olur. 17.55'te gelmemişse 18.05'te gelir. Eğer ki hala gelmemişse tavan olmuş olabilir, belli olmaz. Hala gelmemişse gece 12'den sonra ertesi günün tavan fiyatını alış yazarsınız. Nereden eşitse oradan verir arkadaşlar. Yine kalan para hesaplarınız iade olur. Bakın bu hisse senedinde ATSY hissesinde şu anda fiyatı 77 lira falan arkadaşlar. En az 4 kat, Allahu alem 4 kat bekliyorum yükseliş arkadaşlar. Lotun tamamı, bütün lotları 7 milyon lot arkadaşlar. Başka da lotu yok zaten. Evren hissesi Mesut Bey söyledim size. Şu andaki fiyatı ne kadar? <clears throat> Çikolata. Sizler için yiyorum ha, yanlış anlamayın. Ulan Mehmet Şimşek, dayı sensin, şerefsiz, alçak namussuz. Pezevenk. 7 lira. O zaman Mesut Evren biraz yükselmiş gibi sanki. <clears throat> Orta vade için toplanabilir.
Die haben jeweils drei Kinder.
İdris Bey, ben ADS'ye baktım. ADS daha bir %20-25 daha düşebilir.
Ja, die haben gerade noch Abitur und die haben zum großen Teil Spanisch geredet, ja, weil ich ja sonst immer Französisch, ne, ja, die beiden wollten ja kein Spanisch. Nee, die haben Spanisch geredet.
Evet arkadaşlar, alacağın hissesini söyledim. Allah nasip ederse minimum 4 kat yükseliş bekliyorum İnşallah. Toplamda lotu 7 milyon lotu var arkadaşlar. 7 milyon lotu var. Tavan fiyatı alış yazıyorsunuz. Nereden eşitse oradan geliyor. Kalan para hesaplarınızı iade oluyor arkadaşlar. 81.95 fiyatı alış yazıyorsunuz. Merhaba. Oyun uzmanı. Ne haber?
Ja, 2006 aufgehört. Das sind 20, das sind jetzt 20 Jahre.
Link PCR inşallah toplamasını bekliyorum.
Ich weiß gar nicht, wie ich das
Alınmaz daha İdris. Daha %15 %20 düşebilir diyorum. Duymuyor musun?
Ja, das war echt doof da, ne? Diese 3 Monate da irgendwie. Ich dann so aber ich komme Mitte Januar wieder weg.
Nachdem wieder 6 Wochen weg. Mein Nachbarn, sehr nette Nachbarn auf der Alten der konnte auch meine Post, den zahle ich dafür, damit er auch nichts verliert. Und der ist sonst sehr nett und holt dann auch immer was und so und kommt so Leute gelegt.
Evet arkadaşlar, aşağıya sabitledik. Tekrar söylüyorum. Alacağınız hisse senedi aşağıda sabitledim orada. ATSYH hissesi arkadaşlar. 500-600 bin liraya 1 milyon TL'ye kadar da alınabilir. Alınabilir.
Teilweise die Bilder
Nasip olursa ATSY hissesinden en az 4 kat yükseliş bekliyorum arkadaşlar. ATSY hissesinin lot sayısı toplamı 7 milyon lotu var arkadaşlar. Başka da lotu yok. Ha, indikten sonra toplayabilirsin. Bence bekle. Acele etme. <clears throat> Hatta 1 liraya o civarlara belki getirebilirler. Ne olur ne olmaz. Adreslerin sağ solu belli olmaz.
Das ist natürlich nicht schlimm, aber die Luft war
Dışarısı soğuk arkadaşlar. Eksi 3, eksi 4 derece. <laughs> Camdan bakıyorlar. Göstereyim size. <clears throat> Manzarayı. Nerede oturduğuma bakın. Tam stratejik bölgede oturdum arkadaşlar.
So viel gekostet hat das für mich für 2000 Euro und irgendwo eine Wohnung gemietet.
<clears throat> Görüyorsunuz. Tam stratejik bölge.
Und jedes Mal war das, ging das davon verhandelt. Das waren jedes Mal 1000 Euro mehr.
Evet. Miau. Ulan dur. Telefon. Telefon durduğu yerde durmuyor yahu.
Und man durfte
İbrahim Bey, aleykümselam. <clears throat> Kardeşim, aleykümselam.
man, wenn das eine andere Ausländer
Selamlar. Afiyet olsun. Mal çakma var mı burada? Yok Yusuf kardeşim, ne mal çakması ya? Koyun mu gidiyoruz mübarek burada? Aleykümselam. Altın ay ne olacak? <clears throat> Yücel Bey, temin bir tane yatırımcımız WhatsApp'tan yazdı. Altın ay nasıl olacak? Elimde var, zarar ettim falan filan dedi. Sattırdım ben onu. Zararını çıkarttırmak lazım. Sattırdım ona. Çünkü onda diğer hisseyi alamayacağı için şey aldırdım. Dünya Holding aldırdım. Bence satın çıkın. Biraz daha geciktirecekler. Sıkıntı olur. Satın çıkın. Alabiliyorsanız ATS'yi alın. Alamıyorsanız Dünya Holding veya evet Dünya Holding alın. Dünya Holding alın. Oradan zararlarınızı çıkartın Allah'ın izniyle. <clears throat> Sağ olasın. Bilbil Hanım teşekkürler.
Habe ich nur gehalten.
Olur Yusuf Bey. Dünya Holding arkadaşlar söyledim. Dünya Holding Allah nasip ederse çok güzel rakamlara gidecek. Bakın Dünya Holding. Lot sayısı zaten 21 milyon falan. Şimdi Ege Profil toplayın dedim. Bakın Ege Profil yakında uçar. Bunu yazın kenara. İkincisi Polteke toplamaya devam edin. <clears throat> Üçüncüsü BMSTL de yine toplamaya devam edin. İlave edebilirsiniz. Dördüncüsü bu videoda arkadaşlar sizler için bir tane hisse senedi paylaşıyorum. Aşağıda yazıyor ismi, sabitledim arkadaşlar. Toplam lot sayısı 7 milyon. Piyasadaki toplam lot sayısı 7 milyon arkadaşlar. Toplam lot sayısı 7 milyon. Piyasadaki ATS'ye aşağıya yazdım. 7 milyon lotu var. Fiyatı 77 lira falan arkadaşlar. Bu hisseyi alabilmek için tavan fiyatı emir yazıyorsunuz. Nereden eşleşiyorsa aleykümselam Tugay. Nereden eşleşiyorsa oradan veriyor. Kalan para hesaplarınızda iade oluyor arkadaşlar hemen. 500-600 bin liralık 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu ATSY hissesinde Allah nasip ederse minimum 4 kat yükseliş bekliyorum. 7 milyon lotu var arkadaşlar. Tavan fiyatı alış yazıyorsunuz. Nereden eşleşirse oradan geliyor. <clears throat> İyi yayınlar. Asuzu 3K yapar gibi görünüyor. Asuzu'yu ben size ne söylemişim arkadaşlar? 1,5 hafta önce falan Asuzu ile alakalı açıklama yaptım. Ne dedim? Dedim ki bakın bu Asuzu Kazakistan'da orada bir tane fabrikası var. Orayı satın alıyorlar. %75'ini. O satın alma haberi düşer düşmez tavan kitler dedim. Değil mi? Bugün ne oldu? Dün akşam haber yayınlandı. %75'ini imza attılar. Aldılar. Bugünkü at tavan oldu. Aleykümselam Putpix. Wie geht es dir Putkis? Şunun güzelliğine bakar mısın arkadaşlar? Kaç çeşit renk var? Mürdüm şerbeti benim yüzümün renginde. Çok severim bu rengi.
Und Mimosa, da ist das
Şey var içerisinde.
Dirk, der ist dann
Yaban mersini.
Schulleiter in
<clears throat> Aleykümselam Ahmet kardeşim. Allah razı olsun. Kozan'ın neyine bakayım mübarek? Söyle kaç para Kozan? Beni de burada gören kafeye gelmek istiyor arkadaşlar. Yabancı Türk fark etmez.
Verheiratet mit einem, der mit uns Wirtschaftsgemeinschaft.
İki tane kadın geldi oturdu, manzarayı kapattı. Gerçi kapatmadı da biri sağa biri sola oturdu. <clears throat> Benim pasta çok şekil arkadaşlar. Gören dayanamıyor. <laughs> Hocam gözaltı pazarında olan tek işlemde olmayan bir senette 1 milyon almam mantıklı mı? 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz. Neden mantıksız olsun ya? Adam şirket açmış. Şirketin durumu iyi. Bilançolara baktım. Durum güzel. Şirketin borcu yok. Borcu. Borcu yok. 7 milyon notu var üstelik. 7 milyon not nedir ya? Adamlar bugün aklını peynir ekmekle yemiş. 225 bin lotu olan halka açılan 14,5 liradan halka açılan hisse senedinin peşine koşuyorlar. Bu kadar aptal adam var. Burada alabileceğin kadar 10 milyon misal yani paran olsa 10 milyonluk 100 milyonluk da alabileceğin açık bir hisse veriyoruz. Kat ve kat gidecek. Adamlar 225 bin lotu olan fiyatı 14,5 milyon olan 14,5 lira olan ve sadece 100 lot 50 lot veren bir tane hissenin peşine koşuyorlar. Bu kadar akılsız insanlar. O kadar söyledik. <clears throat> Alın işte ATS'ye istediğin kadar alabilirsin. İstediğin kadar alabilirsin. Kozal 39 lira mı? Sat çık Ahmet kardeşim. Uğraşma şu kozallarla. Tamam. Fiyatı anladım, o yüzden söylüyorum. Anladınız mı? <clears throat> Ege Endüstri Poltek'e toplayın kardeşim ya da bekleyin. 100 bin lira olur.
Also ein Lieder Englischlehrer hieß, der da nachher gekommen ist und da noch bestimmt 10 Jahre geblieben ist.
Olur. Bu arada ben her zaman tatlı yemiyorum arkadaşlar.
Dann ist er irgendwann gegangen. Den habe ich übrigens dann nochmal gesehen, bei der Wahl Pamela.
Bugün benim arabam yok. Ben arabayı sattım. Arabasızım şu anda. Kafeye geldim. Hem dedim canlı yayın yapayım.
Der hat hier irgendwo in der Gegend
Hem dedim pastayı gördüm. Çok güzel, hoşuma gitti. Bir pasta yiyeyim.
nie wieder wiedergesehen.
Bir de bir süt içeyim. Kahve içmiyorum arkadaşlar.
Da sind wir aber manchmal hin, wenn Kunsttourist sind und haben uns da bei denen getroffen, der Fotograf und
Sevmiyorum. Türk çayı olmadı mı hoşuma gitmiyor. Ne yapayım ya? Yibitaş kardeşim orta vadeli siz. Devam. Birer işler toplamaya devam edin. Acele etmeyin onda.
die Ehefrau, die auch Lehrerin war
<clears throat> Ya ben milleti anlamıyorum. Toplanacak hissede niye acele ediyorsun?
das war,
Neden korkuyorsun sen ya?
irgendwie, ich weiß nicht mehr,
Herkes için genelleme konuşuyorum.
einmal nochmal wieder gesehen, also vor 10 Jahren, 17 Jahren.
Bakın Dünya Holding'i ben kaç para verdim? Bugün 117 liraya kadar çıktı. Şimdi kaç para bilmiyorum. Sabırsızlık gösteren olmaz kardeşim. Para kazanamazsınız böyle.
Also, das war,
Borleas aynen öyle. O şerefsiz Borleas.
da kommt immer so
Bir de her şey yolunda, işleri aldık bilmem ne falan filan diyorlar.
hier, Frau Bier. Guck
Kimi gördüm? Ahmet amcayı.
Ne,
Ahmet amcayı. Ama sağ su masayı devirme. Geç otur. Masayı dokunma hiç. Karamel var. Ne alayım sana?
Hiçbir şey.
Vallahi mi?
Vallahi.
Dışarı soğuk, üşümüşsün. Dışarısı soğuk, üşümüşsün.
He.
Bayağı soğuk. Nereden geliyorsun sen? Rahim amcanın orada. Nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Sıcak bir süt alayım sana. Süt.
Yok.
Kafe?
Yok.
Vallahi mi?
Yok. Ben sana bir şey soracağım.
Nereye gidiyorsun?
Niyetim eve gitmek.
Canlı yayın var. Aykırı bir şeyse sorma şimdi. Yayından sonra sor. Aykırı bir şey mi?
Tamam, yok. Muhabbetli.
Ha, muhabbette mi? Tamam. Canlı yayın bittikten sonra sor. İyi. 5 dakikadan sonra kapatacağım.
Tamam.
<clears throat> Arkadaşlar alacağınız hisseyi aşağıya sabitledim. Minimum 4 tavan pardon tavan diyorum. Ne tavanı ya? 4 kat bekliyorum. Tavanlarla işim tavanlar alıştıysa bize kat lazım arkadaşlar. Katmerli gibi börek böyle. 4 kat minimum yükseliş bekliyorum. Allah Teala Hazretleri Cenab-ı Allah nasip ederse yaratan yöneten. Nasip olursa 4 kat yükseliş bekliyorum arkadaşlar. ATS hissesi aşağıya sabitledim. Hisseyi aşağıya sabitledim sizler için. Tamam. 500-600 bin liraya kadar 1 milyon TL'ye kadar da alınabilir arkadaşlar. Tamam. Tavan fiyatı alış yazacaksınız. 81,95 kuruş alış yazacaksınız. Tavan fiyat bu bugünü. Nereden eşitse oradan verecek kalan para hesaplarınız iade olacak arkadaşlar. 17.55'te ve 18.05'te belli olacak. Hangisinde gelecek? Gelmediyse ya demek ki tavan olmuş olabilir. Şimdi kaç para bilmiyorum. Ve eğer ki gelmeyenler olursa gece 12'den sonra ertesi günü tavan fiyatına alışlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. BMS Tel devam devam. Sero kardeşim. Ya ne kadar acele ediyorsun? Daha 3 gün önce verdik. 5 gün önce verdik. BMS Tel'i 85 liradan verdik. Kağıt 115 liraya gelmiş. Ne olacak bu BMS diye soruyorlar. Sabırsız adam para kazanamaz. Bekleyin biraz ya. Loras Holding kardeşim, Loras Holding'den satacak ya. Kurtul şundan Allah aşkına. Kaç sefer söylüyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, benim şimdi söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Söyleyeceklerimi söyledim. Kendinize iyi bakın. Aynen söylediğim gibi Ege Profil toplamaya başlayın. Görüşürüz bakalım. Hoşça kalın abiciğim. Haydi. Serdar Bey görüşürüz Serdar kardeşim. Ankara Gücü Teknik Direktörü Koçu Serdar Aybek orada. Basketbol takımı. Görüşürüz.
Die muss man mal laufen.